Geçen Nilüfer'den de sponsorluk konusunda görüşüyoruz. Güreş takımımıza sponsor olsun diye. Türker Duran diye bir arkadaşımız var. İnşallah onunla da görüşüyoruz. Yani insanlar artık teveccüh gösteriyor. Ya bir taraftan da tutalım diyorlar.
Çünkü neden? Neden?
Evet.
Çünkü artık günümüzde değerli izleyiciler, muhtarımızın da anlattığı gibi mahallelerde spor kulüplerinin çok ayrı bir yeri, önemi var. Maalesef mahallelerde kötü alışkanlıklar diz boyu.
Evet.
Okul önlerinde, arka sokaklarında maalesef yaşanan sıkıntılar diz boyu, tacizler, Darplar, gasplar maalesef ki her akşam haberlerde içimiz ürperiyor ki Çocuklarımızın nerede ne yaptığını bilmek, onların sporla meşgale olduğunu bilmek çok anlamlı.
Evet. doğru, evet Erdinç Bey.
Ben bir muhtar olarak ve yeni dönemde de muhtar adayı olarak spora verdiğin hizmet için geçmişten de bir sporculuk kariyerimiz olarak teşekkürü borç biliyorum sizlere. Allah razı olsun ki gençlerimize ışık tutuyorsunuz mahallede.
Evet, sağ olun. Bir cümle söyleyeyim. Ya tabii beni tenkit edenler de var. Ya muhtarsa muhtarlığını yapsın ya. Spor kulübüne çevirdi. İşçi bulduk 479 kişiye. Ya muhtarsa muhtarlığını yapsın, işçi bulma kurumuna çevirdi. Yok hayır kurumuna. İnsanlar inşallah bunlara alışacak. Biz her çocuğa, her dokunduğum çocuğa bırakın normal spor yapmayı, hangi branşta lisanslı spor yapıyorsun diye sorduğumda